Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Enes var. Hoş geldin Enes.
Hoş bulduk.
Enes, bugün ne yapacağız?
Seninle beraber B S oynayacağız.
Brawl Stars oynayacağız. Enes dur, senin iki dakikanı atacağım. Ee, şey yapalım dur. Ben yapacağım, ayarlayacağım. Şöyle yapalım. İstek attım, kabul et. Kabul etti Enes. Şimdi tek hesaplaşmayı seçeceğim.
Bir dakika.
Karakter seçiyor. Acaba Enes ne seçecek? Frank seçecek bence, tahmin ettim.
Aa!
Ne?
Bunun tadına bak bakalım.
Kenji. Demek Kenji he? Enes sen bittin. Gel buraya, kaçma. Bak şimdi Lola'yı da öldürsen öyle bir gülerim ki.
Oğlum. Ha?
O, Lola'yı öldürsen öyle bir gülerim ki. Hadi ölüyor.
Öldürmedim.
Gel buraya.
Oğlum sen ana lan grubu mu çektin?
Ha, seçmeyeyim mi?
Lan merak. Oğlum grubu niye seçeyim? Ben
Gelme gelme gelme. Gelme.
lan.
Niye geliyorsun?
Böyle bunun tadına bak.
Niye geliyorsun?
Ben geldim işte.
Arkadaşlar Enes'i izleyelim. Enes seni izliyorum. Hadi. O yedi yükü var Enes'in.
Vallahi şu Poco sıkıntı bir karakter.
Ama canı çok az.
Alın şunu, alın şunu.
Çalda saklanacağım.
Ya benim...
Senin neden canın dolmuyor?
Oh yeah.
Kaybedeceksin. Oo, kazandın.
Kazandım ki. Ben şimdi başka bir karakter, başka bir karakter seçeyim.
Enes Baba Piro kazandı.
Enes avcı. Vallahi birinci olmak için, birinci olmak benim benim gururum. Yamacı öldürdüysem diğer maçlar basitti.
Vay vay vay. Enes duyuyor musunuz neler diyor. Ben de su içeyim.
Gop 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 gop.
Hmm.
Lan oğlum bunu mu?
Oğlum bu nasıl kostüm?
Ha?
Papan, papan Crow mu?
Ha?
Papan Crow mu? Enes gel gel.
Vallahi beni
Bot altının oradayım gel. Bot altı. Melody'nin oradayım.
Lan ben bot yedi ile ka- kavga ediyorum. Ha bot bir ile.
Ben de... Aa, hayır öleceğim. Ama botları mı yenemiyoruz biz lan? Dalacaksın, öldüreceksin.
Yok lan
Aa bak kardeşim böyle öldürecek. Botu öldü Enes. Enes botu öldü. Öldün mü?
Cid, evet. E sen de ölürsün.
Belki ölmeyeceğim. Nereden biliyorsun?
Bence ölürsün.
Yapay zeka.
İnşallah ölürsün.
Ta yapay.
İnşallah ölürsün.
İnşallah. Ölmem. Joints'i bırak. O ses nereden geldi? Pıs pıs diye ses geldi. Yamaç çok sıkıntı. Kaçabilirsiniz o yüzden.
Bu arada ev, ev
Nerede bu? Emz nerede söylesene.
bilmiyorum.
E bakabiliyorsun.
Ev, ev nerede söyleyeyim mi?
Söyle.
En solda. En solda sağ, sağa doğru geliyor.
Çalıda mı saklanıyor? Hayır. Aa anne.
Öldü mü?
Öldüm tabii.
Oo, birinci olamadım. Birinci. Tamam şimdi çok iyi oynadım bir karakteri alacağım. Hatta seviyesini de yükselteyim.
Hayır yükseltmek yok.
O tam yükselttim ki.
Boş ver.
Boş ver Keloğlan. Al bu elmayı keyfin yerine gel. Alsana.
Versene.
Ver almasana.
Tamam hadi devam ya. Bıdı bıdıyı kes.
Sonra benim ben bot birin dibindeyim.
Ben de bot altının dibindeyim. Şu an aa bot bir.
Ben öldürdüm.
Bot bir. Eee Primo. Vale vale vocho.
Oğlum seni sona bırakacağım. Seni sona bırakacağım.
Sona mı bırakacağım beni?
Hı. Ay bak sona bırakacağım seni dedim.
Ben de seni sona bırakmayacağım o zaman. Hani bırakacaktın? Öldün ki sen de.
O sen de öldü.
Sen kaçıncısın? Dördüncüsün değil mi?
Sen de beşinci.
Evet ben beşinciyim.
Ben de dördüncü. Oğlum
Ya senin sevi senin seviyen ay Primo da çok yüksek.
sekiz seviye.
Benim de bu ne bilmiyorum. Bakmadım.
Oğlum beni en sona bırak.
Tamam ben de seni en sona bırakacağım hadi. Gel biz botları da alalım.
Oha.
Bana vurma hiç. Tamam botlara da alalım. Hadi gel şu yükleri alalım.
Bora
Şu, şu yükleri alalım.
Lan bana ne?
Şu Enes'i öldürelim.
Aa, bana niye vuruyor lan?
Şu Enes'i öldürelim.
Ha.
Ben de öldüm. Ben de öldüm. Bak yine El Primo'yu seçti ya. Yine El Primo'yu seçti.
Ama başka bir karakter alacaktım ya.
Al o zaman.
Neyse ben ben seni sona bırakmayacağım.
Tam gel seni sona bırakalım.
Ay lan.
Hayır hayır.
Allah.
Öldü ki.
Ulan nasıl ölüyor?
<laughs> Neyse sen sekizincisin iyi.
Sen de dokuzuncusun.
Bunu aldım hadi.
Oğlum bunu bunun tadına bakacaksın şimdi.
Ne seçtin abla?
Bunun gücüne bak bakalım.
Ben tek atarım buza.
Neden?
Gel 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 gel. Neredesin sen?
Oradayım, bot yedi öldürdüm.
Şu an seni görüyorum. Çalıda saklanıyorum. Ve Enes buradaymış. Ve Enes ölüyor mu? Ölüyor. Hani tadına...
Aa, öl.
Oo bu nasıl ulti?
Aynen öleceksin ki.
Nasıl öleceğim ya? Nasıl öleceğim Enes'cim ya? Ben proyum.
Ben neyse.
Bu da öldü. Hiper şarjım geldi. Dur canım da olsun. Ne yapıyorsun sen orada? Ne yapıyorsun? Öldü. Sence alır mıyım? Kim alır?
Karşıdaki.
Niye? Bak benim çok yüküm var.
Nerede olduğunu söyleyeyim mi?
Nerede? Burada burada burada.
Gördün mü?
Gördüm gördüm. Şu an onunla savaşıyorum ve kazanıyor mu yamaç? Kazanamıyor. Ama kazandı. Kazandı. İşte bu. İşte bu. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geliyoruz. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Görüşürüz Enes.
Görüşürüz.